Düşüncelerimizle geçmişi ve geleceği yaşayabiliyoruz. Ama beden dilimizle anı yaşıyoruz. İşte bu yüzden de beden dilimiz anlık duygu ve düşüncelerden bize mesajlar verir. Bütün o duygularımız, düşüncelerimiz beden dilimize yansır. Bu yüzden beden dili e, asla, yani e, tabii böyle birkaç istisnai durum haricinde anlık tepkiler anlamında söylüyorum, beden dili asla kontrol edilemez. Yani bir müddet sonra farkında olarak elini kolunu belki kontrol etmeye çalışırsın ama anlık tepkiler olarak beden dili kontrol edilemez. Duygu ve düşüncelerin dışa yansıması bakımından da duygularımız kontrol edilemez. O yüzden anlık tepkiler çok değerlidir. İletişimin genel kuralında olarak söylüyorum. Anlık tepkiler çok değerlidir. Çünkü insanların karakterinden, düşüncelerinden bize, mizacından bize mesajlar verir. O yüzden insanların anlık tepkilerini kontrol edin, takip edin. Peki beden diline hakim olmak güçse o zaman buradan nasıl bir sonuç çıkarabiliriz? O zaman beden dili bize asla ve kata yalan söylemez. Ama biz yanılabiliriz. Orada yorumlamayı yanlış yapmış olabiliriz. Dolayısıyla yanılan biz oluruz. Beden dili değil. Beden dili her zaman, her zaman doğruyu söyler. Çünkü bize beden dili duygu ve düşüncelerimizden haberler verir, mesajlar verir. Duygularımız, düşüncelerimiz, o his dünyamız doğrudan beden diline yansıyor çünkü. Davranışlarımıza yansıyor, mimiklerimize yansıyor, elimize, kolumuzun hareketlerine yansıyor. Hatta bacak ve ayakların hareketlerine yansıyor. Şimdi şöyle bir söz var. Hani gördüğüme mi inanayım, söyleyeceğime mi, duyduğuma mı? Beden dilinde gördüğümüze inanacağız. Diğer konular ayrı. Ama beden dilinde gördüğümüze inanacağız. Çünkü insanlar his dünyasına göre beden dilini yansıttıkları için bazen sözleriyle beden dili ayrı ayrı konuşur. O zaman biz beden dilini dikkate alacağız. Hani içimiz kan ağlıyorsa gülümsediğimizde bile bu hemen anlaşılır. Hani o, o gülümsemede bir hüzün vardır. Bazen de güzel şeyler söylemek isteriz ama beden dilimiz o zaman başka bir şey söylüyordur. Neyi? Gerçeği. O zaman insanlar söylediklerimizi değil, beden dilimizi dikkate alırlar. Ve iletişim de bu çerçevede devam eder.